Arkadaşlar, Kendine Yap kanalından hepinize iyi günler diliyorum. Bugün Kendine Yap kanalımızdan siyah sele zeytin nasıl kurulur, siyah salamura zeytin nasıl kurulur, bu konularda bilgi vermeye çalışacağım. Pazardan aldığımız veya ağaçtan topladığımız siyah zeytinlerimizi, şöyle olgunlaşmış siyah zeytinlerimizi ilk önce yıkayıp kuruttuktan sonra şöyle 5 litrelik olabilir, 2,5 litrelik olabilir veya daha küçük şişelerde olabilir. Ben sadece 5 litre için şu an ölçüleri söylüyorum. Üzerinden şöyle 10-15 santim kalacak şekilde zeytinlerimizi dolduruyoruz şişemize. Daha sonra üzerine şöyle kaya tuzu ilave ediyoruz. 5 litrelik şişemize bir su bardağı kaya tuzu koyuyoruz arkadaşlar. Bir de zeytin bozulmasın diye, yani daha diri olsun diye şu şekilde bir ufak çay bardağıyla bir de üzüm sirkesi döküyoruz arkadaşlar. Evet, bunu böyle döküp ağzını kapattıktan sonra 2-3 günde bir bunu böyle sallayarak 2-3 günde bir, yani mesela 2-3 gün her gün hafiften böyle oynatıyoruz. 2-3 günde bir de içerisinde birikmiş acı suyunu süzüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tam bir ay sonra bakıyoruz, tatlanmışsa çıkarıp tekrar yıkıyoruz, temizliyoruz. Tuzundan falan arındıktan sonra, o çıkmış renkli suyundan falan arındıktan sonra kurutuyoruz. Cam kavanozlarımıza koyup üzerine zeytinyağı veya normal yağ dökerek kullanıyoruz arkadaşlar. Salamura zeytinde de daha önce bahsetmiş olduğumuz gibi yine Kendine Yap kanalında yeşil kırma zeytinde kullandığımız gibi yumurta kararı bir tuzlu su yapıyoruz. Şişelere doldurduğumuz zeytinimizin içerisine, bu salamura zeytinimizin içerisine tuzlu suyumuzu dolduruyoruz. Salamura zeytinimizin olgunlaşma süresi 6 aya kadar uzayabiliyor. Normal sele zeytinimiz 1 ayda yetişiyor. Her iki zeytinimizi de serin yerde tutmakta fayda var. Bu şekilde yapıp daha sonra soframızda kullanıyoruz arkadaşlar. Kendine Yap kanalından bugünlük size zeytin kurma konusunda, sele ve salamura zeytin kurma konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.